Gündemin nabzına hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu bir gündemle karşındayız. Bize ulaşan haber akışına baktığımızda e, siyasetten ekonomiye, toplumsal olaylardan dış ilişkilere kadar pek çok başlık görüyoruz.
Evet, oldukça yoğun bir gündem var gerçekten.
Amacımız da bu yoğunluk içinde kaybolmadan öne çıkanları senin için damıtmak, olaylar arasındaki hani ilk bakışta görünmeyen bağlantıları kurmak, Türkiye'nin nabzını birlikte tutacağız.
Kesinlikle. Bu gelişmeler aslında Türkiye'nin şu anki e, karmaşık yapısını çok net ortaya koyuyor. Siyasi hareketlilik, ekonomik zorluklar, toplumsal meseleler hepsi birbiriyle iç içe geçmiş durumda.
Aynen öyle.
Biz de bu analizde sana sadece olayları değil, biraz da perde arkasını yani büyük resmi göstermeye çalışacağız.
Üçüncü dalga deniyor, İ B B Basın Yayın Daire Başkanı Taner Çetin dahil tutuklamalar var. Bu durum siyaseti nasıl etkiliyor sence?
Ya bu soruşturmalar tabii bir yandan siyasi rekabetin bir parçası gibi duruyor ama sadece o kadar değil. Şöyle düşünelim, kent uzlaşması diye bir kavram konuşuluyor. Hani DEM Parti ile C H P arasında olduğu iddia edilen.
Evet, evet.
İşte o kapsamda adı geçen bazı belediye meclis üyelerinin tutukluluğu da devam ediyor. Buna karşı protestolar var. Bütün bunlar siyasi kutuplaşmayı daha da, nasıl desem, keskinleştiriyor gibi.
C H P lideri Özel'in de bir çıkışı oldu. Suç varsa faili benim dedi bu uzlaşı iddialarına karşı.
Aynen. O da gerilimi tırmandıran bir açıklamaydı aslında. Yani taraflar pozisyonlarını netleştiriyor.
Bir yandan da çok farklı bir noktadan A K P'li Mehmet Metiner'in P K K Türkiye'nin gücü olabilir gibi e, oldukça tartışmalı bir sözü var. Büyük tepki çekti. Diğer yanda da C H P Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı'nın X hesabı askıya alınıyor. Bu ikisi nasıl bağlanır, ne anlatıyor bize?
Bak ilk bakışta alakasız gibi duruyor ama aslında aynı, hani gergin siyasi iklimin farklı tezahürleri bence. Metiner'in sözleri bu P K K'nın feshi yeni çözüm süreci olur mu olmaz mı tartışmaları ne kadar hassas bir zeminde yürüdüğünü gösterdi. Çok farklı yerlerden tepki geldi.
Evet, bayağı bir yankı uyandırdı.
Diğer yandan Sarı'nın hesabının askıya alınması da işte ifade özgürlüğü tartışmalarını, siyasi alanda baskı iddialarını tekrar gündeme getiriyor. Yani bir tarafta çok hassas konularda sınırlar zorlanıyor, diğer tarafta eleştirel seslere bir tür müdahale algısı oluşuyor. Bu da genel bir güvensizlik yaratıyor tabii.
Anlıyorum. Siyaset böyle gerilimli seyrederken vatandaşın asıl gündemi tabii ki ekonomi. Kaynaklarda hep aynı şey var. Asgari ücrete ara zam beklentisi, yüksek enflasyon, geçim derdi.
Maalesef evet.
Yargıtay'ın ilginç bir kararı olmuş, enflasyon farkından doğan zararın da istenebileceğine hükmetmiş. Bu önemli bir detay mı sence?
Hukuki olarak önemli bir gelişme tabii ama yani halkın genel derdine derman olur mu orası meçhul.
Asıl sorun o derin ekonomik sıkıntı. Bir de Ticaret Bakanlığı'nın açıklaması var. İsrail'le ticaretin iki Mayıs'ta tamamen durduğu yönünde. Rakamlar konusunda da bir düzeltme yaptılar.
Evet, o da çok konuşuldu.
Bu kararın hem ekonomik sonuçları olacak hem de dış politikada önemli bir duruş sergiliyor Türkiye. Bir de şeyi unutmamak lazım. Ne eğitimde ne istihdamda olan ev genci dediğimiz kesim artıyor. Bu çok acı bir tablo. Ekonomik sorunların sosyal yansımaları bunlar işte.
Evet, geleceğe dair de endişe verici bir durum bu. Peki güvenlik ve dış politika cephesine bakalım biraz da. M G K toplandı, terörle mücadele vurgusu yapıldı yine. P K K'nın tasfiyesi hassasiyetle takip edilecek denildi. Bu standart bir açıklama mı yoksa yeni bir durum mu var?
Yani terörle mücadele kararlılığı Türkiye'nin standart politikası, evet. Ama mesela Türkiye-Suriye arasında enerji alanında bir mutabakat zaptı imzalanması gibi adımlar da var. Bu bölgesel ilişkilerde yeni bir sayfa açılabilir mi sorusunu akla getiriyor.
Hı hı.
Dışarıya baktığımızda da İsrail'in Lübnan'a yönelik tehditleri artıyor. Almanya'da P K K yasağına karşı bir dava açılmış. Yani Türkiye'nin güvenlik ve dış politikası hem bölgesel hem de küresel gelişmelerle çok yakından ilişkili.
Arzı Ay, kayınvalidesi eziyet suçundan tutuklanmış. Bir de Balıkesir'de on iki yaşında bir çocuk işçi inşaattan düşmüş. Çok acı.
Çok acı gerçekten. Bu olaylar, yani toplumun kanayan yaraları aslında. Arzu Ay'ın durumu, kadına yönelik şiddetin, o toplumsal baskının ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteriyor. Çocuk işçinin durumuysa, ekonomik zorlukların en savunmasızları, çocukları nasıl vurduğunu bir kez daha yüzümüze çarpıyor maalesef.
Başka olaylar da var. Oğuz Murat Acı davasında eşin şikayetini çekmesi, aile içi tartışmalar, adalet beklentisi ne olacak şimdi?
O da çok kafa karıştırıcı bir durum yarattı. Adaletin işleyişi, mağdur hakları gibi konularda ciddi soru işaretleri var. Sonra şarkıcı Linet'in hedef gösterilmesi, konserlerinin iptali. Bu da antisemitizm de genel olarak toplumsal hoşgörüsüzlük tartışmalarını alevlendirdi.
Evet, o da çok konuşuldu.
Bir de kayıpların araştırılması önergesinin mecliste reddedilmesi var. Geçmişle yüzleşme, adalet arayışı bu konularda da engeller olduğunu gösteriyor. Gümrüklerde yakalanan yüzlerce milyon liralık uyuşturucuyu da unutmayalım, bu da ciddi bir asayiş sorunu. Bütün bunlar birbirinden bağımsız gibi görünse de aslında toplumdaki genel gerilimi, çözülmeyi bekleyen derin sorunları işaret ediyor bence.
Gerçekten de tablo çok katmanlı. Baktığımızda siyasi çekişmeler, ekonomik baskılar, güvenlik kaygıları, toplumsal yaralar hepsi bir şekilde birbirine dokunuyor, birbirine etkiliyor.
Kesinlikle. İşte bu yüzden sadece başlıklara bakmak yetmiyor. Olaylar arasındaki o bağlantıları kurmak, bilgi kirliliğinden sıyrılıp hani gerçek dinamikleri anlamaya çalışmak çok daha önemli hale geliyor.
Evet.
Üzerine düşünecek çok şey var gerçekten. Bu haftalık da bizden bu kadar. Gündemin nabzını takipte kalın.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Programımızı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı ve ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.